İfadesi peygamberlerin bedenlerini Allah toprağa haram kılmıştır. Peygamberlerin bedeni çürümez. Kur'an-ı Kerim'de şehitler için onlar ölüdürler, e, ölü demeyin onlar diridirler, siz hissedemezsiniz buyuruluyor. Peygamberler için bu evleviyetle böyledir. Şehitler diri ise, ölmediyse peygamberler evleviyetle diridir. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin, biz onu dilimizde ruhaniyeti diyoruz ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bizatihi hayat sahibi olduğu çok aşikar, çok açık. Dolayısıyla ona getirilen her salatü selama mukabele ediyor. Amellerimiz ona arz ediliyor. Bundan ya hoşnut oluyor ya hüzünleniyor. Dolayısıyla e, onunla irtibatımızın e, bir takım perdelerin arkasına gömülmüş, çok böyle sanal efendim, çok hayali bir şey olduğunu düşünmeyelim.
Allah yolunda öldürülenler için değil mi sadece?
Allah yolunda öldürülenler tabi.
Şimdi bu peygamberlerden
Peygamberlerle ilgili bir ifade yok. Allah yolunda öldürülenler diyor. O başka bir şey. Şimdi bir de Yasin suresini mesela öldürülenlere bir örnek var Yasin suresinde.
hani onu şeyden dolayı demiştim. Hani peygamber de ölmüştür. İnneke meyyitun inne meyyitun diyorsunuz siz. Halbuki Allah heh, Allah şehitlerin bile diyor ölmediğini biliyor.
Ben demiyorum onu, Allah-u Teala <laughs> söylüyor. Onu biz...
Şehitler peygamberlerden üstün olmadığına göre peygambere de öyle demeyin.
Bir kere şu şehit kelimesi yanlış kullanılıyor. Şehit başka bir şeydir. Şehit uzman demektir.
Ama işte Allah yolunda öldürülen diyelim yani.
Şehit şey. Allah yolunda öldürülen başka bir şey, o başka bir şey. Peygamber Allah yolunda öldürülmüşse durumu farklı bir şeydir. Öldürülmemişse, ölmüşse farklı bir şeydir. Yani Cenab-ı Hak Peygamberimiz için inneke meyyitun ve innehum meyyitun diyor. Sen, sen öleceksin, onlar da ölecekler diyor. Öldürülme başka, ona, ona katil ifadesi kullanılıyor. Bunu, buna mevt ifadesi kullanılıyor.
Tabii yani öldükten sonraki nimetlere kavuşma açısından yani.
Ya bak şimdi, şimdi bir kere bir kere Allah Allah'la ilgili, dinle ilgili konuştuğun her bir şeyin bir delili olması lazım.
Peygamberden üstün bir insanın olması.
Kendi kafana göre koyarsan o zaman o, o din bozulur. Bu böyle oluyor da o olmaz mı? Sana ne? Bu kitabı indiren öyle bir şey söylemediyse senin söylemeye hakkın yok. Bu kitabı indiren demişse ki sen de öleceksin, ölmüştür Peygamberimiz.
Evet.
Hazreti Ebubekir ne kadar güzel söylemiş. Eğer şeyse Muhammed'e tapanlar varsa o öldü. Ama Allah'a tapanlar varsa Allah hay ve kayyumdur. Şimdi ama maalesef maalesef Peygamber Efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i tanrılaştıran o kadar çok kendine Müslüman diyen insan var ki Allah onlara hidayet nasip eylesin.
Kabrimde diriyim diye hadisler var ya.
Söylenecek başka bir şey yok. Çünkü onlara günahlarını affetsin diyemeyiz. Çünkü Allah böyle kişiler için af dilememizi yasaklıyor.